Türkiye'ye uçmanın kolay yolu Pegasus, Oktan Erdikmen'le Avrupa'dan haberleri sunar.
19 Eylül 2025 Cuma, ben Oktan Erdikmen, Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Almanya'da hafta sonu yaz havası var. Sıcaklıklar 25-32 derece arasında, açık ve güneşli bir hava olacak. Yüksek basınç olacak. Bu yüzden yaz havası görünüyor ama 2 gün. Pazartesi 19 derece birden düşecek ve hava 13 dereceye, mevsim normallerine inecek. Ara ara yağmur yağabilir. Havalar bu aralar dengesiz. Gerçi her şey dengesiz. Oktoberfest yarın başlıyor. Münih'te 1810'dan beri kutlanan bir festival, Ekim Festivali ama bir bira festivali. Sırt çantası ve büyük çanta taşımak güvenlik nedeniyle yasak olacak. Bu sene festivalde 13.000 kişi çalışıyor. Berlin'de genç itfaiyecilerin WhatsApp grubunda Hitler fotoğrafları paylaşıldı. Toplantıları iptal edildi. Bu ayrı bir rezillik. AfD'nin Berlin'deki merkez binasının ev sahibiyle davası sürüyor. Bir ev sahibi binadan atmak istiyor, bunlar çıkmıyor. Satın almak istemişler. O esnada da rüşvet teklif etmişler. Ev sahibinde de hata var. Sen niye ırkçı partiye bina kiralıyorsun? Sınır kontrolleri ise işe yarıyor. Mülteci sayısı 14 yıl sonra ilk kez azaldı. Ama bu resmi açıklama. Sol Parti sevinecek bir şey yok dedi. Almanya'da 3,5 milyon mülteci var. Geçen yıla göre 50 bin daha az ama geri gittikleri için değil, Alman vatandaşı oldukları için sayı azalıyor. Geçen sene 83 bin Suriyeli Alman vatandaşı olmuştu. Berlin'de savaştan kalan iki tane bomba etkisiz hale getirildi. 22.500 kişi evlerinden tahliye edildi. Frankfurt'ta ise ceza yönetmeliği değişiyor. Yere çöp atmanın cezası 55'ten 120 avroya çıktı. Köpek sokağa tuvaletini yapar ve sahibi onu almazsa 400 avro cezası var. İnsan direkt kendi yaparsa 300 var. Yani Almanya'da böyle bir yer. Yani köpek yapınca 400, insan yapınca 300 avro ceza. CDU Almanya'da fuhuş yapmanın tamamen yasaklanmasını önerdi. İskandinav ülkelerinde para karşılığı seks yapanlara ceza kesiliyor. Parayı veren de cezayı alıyor. Çünkü bu sistem kadın bedeninin istismarı. Bir de Avrupa Birliği vatandaşları bu işi yapabilir diye kanun var. Yani bu daha utanmaz bir şey. Çünkü orada bir tane Hollandalı, bir tane Alman bulamazsınız. Hepsi Doğu Avrupalı. Fakir Avrupa ülkelerinin vatandaşları. Çünkü her şey sınıfsal. Daha doğrusu şekil değiştiriyor. Google'da bir işletme için kötü yorum yazıp 3 yıldız veren kişi 1000 avro ödemek zorunda kaldı. Söz konusu işletme bu kişinin kendilerinden hiç hizmet almadığını, yorumu da uydurduğunu iddia ederek mahkemeye gitti. Gerçekten bir hizmet almadıysanız yorum yapmayın, kanıtınız yoksa iftira davası açılır. Alman şirketlerinin %81'ine veri hırsızlığı ve casusluk saldırıları oldu. Bu yüzden 290 milyar ekonomik kayıp olduğu açıklandı. Yani saldırıların %46'sı Rusya, %39'u Çin kaynaklı. Soruyorlar ya savaşa girer miyiz, girmez miyiz diye, zaten savaştayız. Bombalar atılmıyor belki ama farklı yollardan çatışmaların tam ortasındayız.
Hamburg Havalimanı'nda bazı uçaklara benzin verilemedi. Seferler iptal edildi. Havalimanı vallahi bizimle alakalı değil, rafinerinin sorunu açıklamasını yaptı. Rafineriden benzin gelmemiş. Fransa'da da büyük bir sıcak hava dalgası yaşanıyor. Orada biraz daha yüksek sıcaklıklar 35 dereceye çıktı. Yazın son bir sıçraması oldu bu. Şimdi Eylül ayındayız ama işte küresel ısınma yüzünden artık bunlar da normalleşti. Sendikalarsa yeni başbakana çarşamba gününe kadar süre tanıdı. Emeklilik yaşının yükselmesinin, bütçe kesintisinin geri çekilmesini istiyorlar. Yoksa diyorlar grev. Mali'de bir Fransız istihbaratçı tutuklandı. Fransa'da bir grup Mali vatandaşını sınır dışı etti. Avusturya'da ise iki silahlı çatışma yaşandı. İki kişi farklı şehirlerde ağır yaralandı. Soruşturmalar sürüyor. Biri komşusuna ateş etmiş, bir tanesi de yoldan geçenlere ateş etmiş. İnsanlar hakikaten kafayı kırdılar. Belçika'da yaklaşık 2 milyarlık hızlı tren ihalesini İspanyol firma almıştı. Alman Siemens bizim almamız lazımdı diyerek mahkemeye başvurdu. Ama mahkeme bu başvuruyu reddetti. İsviçre'nin Zürih şehrinde ise sokak kedilerini zorunlu kısırlaştırmayı oyladı meclis ve reddedildi. Bilinçlendirme kampanyaları yapılacak. Türkiye'de bunu yapmak zorundasınız. Çünkü her tarafta kedi köpek var. Burada çok az zorla kısırlaştırma bu yüzden destek görmedi. Fransa'da da bir deri hastalığı salgını var hayvanlarda. Kantonlarda binlerce dana, inek aşılanıyor, sığır aşılanıyor. İsviçre'de Alplerden geleneksel sığır geçişleri oluyor. Ama bu sene olmayacak çünkü sığırlar hastalandı ve et fiyatları bu yüzden artıyor. Japonya bir parti hezimet yaşayınca ilk defa bir parti liderliğine yapay zekayı getiren ülke oldu. Ciddi ciddi artık bu partiyi yapay zeka yönetecek. O zaman ölümsüz de bir lider doğmuş olabilir. Yani çünkü bizim liderler ölene kadar koltuktan kalkmıyorlar. Bu yapay zeka hiç kalkmayabilir fişini çekmezseniz. Bir Çin masalı vardı. Burada ölümsüzlük hapı vardı. 4000 yıl önce Çinli bir kız bu hapı çalıyor ve bu yüzden Ay'a gönderiyorlar onu. Ay'a sürgün ediyorlar. Ama kızın bir tane de tavşanı var ve onu da götürüyor Ay'a. Birlikte orada yaşamaya başlıyorlar. 4000 yıldır oradalar. Ve Apollo 11 uzay aracı dünyadan Ay'a giderken kontrol merkezi astronotlarla sohbet ediyordu. İçlerinden biri bu masalı anlattı. Ve araçta 3 astronot vardı. Bunlardan Ay'a hiç ayak basmayacak olanı Michael Collins, hiç merak etmeyin dedi. Kızı da tavşanı da bulacağız. Mutlaka bulacağız. Ama bulamadılar. Ya da buldular ama bize haber vermediler. Belki ölümsüzlük hapı şimdi yapay zekaya dönüştü. İnsan alıştığının dışına çıkmayı sevmez. Hatta nefret eder. Bu eski diziler var. Tekrar tekrar izleniyor. Rekorlar kırılıyor bundan. Sürprizi sevmiyoruz. Konfor alanını terk etmek istemiyoruz. Dostoyevski, bu Rus yazar, bir toplantıda şiir okuduğu için Sibirya'ya sürdüler.
Cezaevine attılar. Orada diğer mahkumlara baktı, gözlemledi. Hapishanede bir köpek vardı. Her geçen mahkum o köpeğe bir tane tekme atıyordu ve köpek mahkumlardan kaçmıyordu. Buna alışmıştı. Dostoyevski bir gün onun yanına gitti. Köpeği sevdi, okşadı. Hemen oradan kaçtı ve havlamaya başladı hayvan. Ondan sonra da Dostoyevski'yi her gördüğünde ondan kaçtı. Çünkü o köpeğin ruhu köleleşmişti. O bir sevgi açığıydı ve Dostoyevski'ye göre bu durum insanlar için de geçerliydi. Yani ömür boyu haksızlığa uğrayan, kötü davranılan biri iyi biriyle karşılaşınca ne yapacağını bilemez. Özellikle duygusal ilişkilerde. Bize kötü davranan insanlardan ısrarla hoşlanmaya devam etmemizin sebebi bu. Ve bazıları onlara kötü davrananları gözlerinde yüceltir. Çünkü alıştıkları his odur. Onları gerçekten sevenlerdense korkarlar. Küçük İskender korkma sevgilim sakın demişti. Can verebilmek de bir hedef. Hem ölüm bizi pek sevdi bak. Hem ölüm de iyi, içi temiz, hem ölür ölmez kalkar etrafı temizleriz. Kim bilir misafirliğe gelir hiç tanımadığımız peygamberler. Uzak bir istasyonda terk edilmiş boş bir tren donar. Patlar açılır tane tane nar. Kuşlar beni bırakıp giden ölen aşkımın zarif ihanetini alkışlar. Hoşçakalın.
Türkiye'ye uçmanın kolay yolu Pegasus, Oktan Erdikmen'le Avrupa'dan haberleri sundu.